Merhaba arkadaşlar, mister P Book birdeyiz bu tekrardan. Dün, bugün bitirdim oyunu ama çok geçmeden arkadaşımız challenge yazmış. E, Mal bölümü gerçekten çok zor bir challenge. İç sayfadır, sadece bu gözleri toplayacağım. Çıkarsa sayfa da hayırlısı alırız. Şansa gelirse o da. Sayfalar hiç umurum bile değil, olmayacak yani. Çünkü hard mod, yani en zor moddayız. Hard. Arkadaş Piggy falan benim hızıma ulaştılar arkadaşlar bu sefer. Hadi ikiz kardeş derken ne demek istediğini arkadaşımızın biraz anladım galiba. Yani ikisini de yap abi demiş. Ne olacak demiş. Bitiremezsem sana senden çıkaracağım arkadaşım. Sana söylemek isterim bunu. Bana hep, hep böyle zor yorumlar yazacaksanız benim yapabileceğim bölümler seçin arkadaşım. Şimdi biz öleceğiz mesela. Bundan yüzde yüz eminim. Bak dibimde. Dibimde bak görüşürüz gibi. Kaçıp saklanamam da arkadaşlar. Çünkü bu pigiler sam manyak ya, manyak. Manyak arkadaşımın nasıl bir challenge yazdıysa. Oha! Memory'nin gözleri var. Bak gri gri. Vay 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 canına. Oyunun bugu olabilir ama. Bugsa da iyi bir bugu ya. Belki Memory'nin gözleri gizli. Sadece gri canlı gözüküyor. Yani güneş tutulması mantığı, anladınız mı? Anlayan anladı. Ben bir süre havalandırmada saklanacağım. Peppa Pig yani Piggy bize doğru topallıyor. Ben, ben onun bulamamasını umarak bir şey deniyorum. Bulursa beni hadi hayırlısı. Hala gidiyor topallayarak. Yakında, yakında memory gözükmüyor ama. Sıfır yani, bitti artık memory. Bir de bakacağım memory'e. Ha, bilerek açmak istemiyorum. Şimdi memory falan çıkar. Bir de jumpscare kabul edemem ben.
Memory şimdi yukarı çıkıyor. İkisi de şu an yukarıda gördüm. O yüzden ben de tabii ki de aşağı inerim. Manyak değilim çünkü, değil mi? Şimdi a. Ya arkadaşlar neden mel dediniz? Yaktınız beni bugün de ya. Burada yanıyor mu ışık? Oha yanıyor. Neden mel yani? Mel neden yazdınız? Yorumlarınıza da başlayayım. Ölürsem sizin yüzünüzdendir. Bu arada. Vallahi kaç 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 kaç. Şu. Ucuz kaçtık ya. O zaman kısaca ucuz atlattık. Mallara bak mallara. Versek öldürecekler. Bak hızları bakın. Ayaklara bakın. O ayaklarını kıracağım onların. Birazdan sinirden ama. Çok sinirim bozuk. En iyi de plank. Kaç. Çok gerekli. Ödüm koptu. Korkuyorum. Üç deyince üç dedi. Demedik aslında ama artık neyse ne. Çok da umurum değil. Arkadaşlar hemen şuradan mor key yani purple key'i al. Bak arkadaşlar size söylüyorum, ben birkaç tane video çektim. Hepsi boşa gitti. Sıkıştırılırsam arkadaşlar. Hadi hayırlı işler demek.
İkisi gene burada beni yakalasın, yakalamaya çalışsınlar. Biraz beklememiz gerek. Hemen Hemen aşağı atlayacağım. Evet dedim ben. Bitiremeyeceğim diye bir korku kapıldı içime arkadaşlar. Çünkü birkaç, siz bilmezsiniz ama ben birkaç kere oynadım oyunu. Yani bitirmeye çalıştım. Abi bitmiyor ya, çok zordu. İkiniz geliyorsunuz gene değil mi beni yakalamak için? Burada bana bunlar çok easy yetişecekler. Hadi bulun da burada göreyim demeyeceğim arkadaşlar. Onun yerine trolleyeceğim bunları. Biraz bekleyelim şuraya. Gelmelerini beklersek geleceklerdir umarım. Bak dedim ben geliyorlar diye. Gelirlerse hemen atlayacağım arkadaşlar. Başka bir çözüm yolu yok çünkü. Gelsin gelsin hadi. Stick yapıyorum. Benim ayağım titriyor şu an. Arkadaş tamam. Hemen düğündeymiş zaten. Düğündeydi. Coin attık. Arkadaşlar ve bunlarla ben bir tur atacağım arkadaşlar. Ve oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar şu, şu an tek yapmamız gereken şey, ha, kalbim küt küt atıyor, siz bilmiyorsunuz ama. Hadi yakalayın da göreyim arkadaşlar. Bin kere denedim. Var ya. Umarım videoya like atarsınız. Kaçtık arkadaşlar. Bize bir bin para verdi. Dur bir bakayım. Skin iki, bir tane skin açmak istiyorum ama senden. Zaten az skinimiz kaldı. Robi'yi açalım. Ve bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Şu an hala elim ayağım titriyor.